Herkese merhabalar. 2. sınıftan 3. sınıfa eksiksiz geçmenin yolunu merak ediyor musun Tonguç evladım benim?
Evet hocam.
O zaman söylüyorum, dikkatli dinle benim. Biliyorsun ki bizim yaz okulumuz başlıyor ve yaz okulumuzda 2. sınıftan 3. sınıfa mükemmel bir hazırlık kampı yapacağız. 2. sınıftan 3. sınıfa geçerken 2. sınıfta öğrendiklerimizi tekrar etmek 3. sınıfa başlarken çok önemli. Çünkü ilk öğretimde bir alt sınıfta öğrenilenler çok kolay unutuluyor. Bunu öğretmenlerimiz hep bize söylüyor. O yüzden bizler sizlere 2'den 3'e geçerken mükemmel bir hazırlık kampı hazırladık. Bu kampımız yaz tatilinde hem eğlenmemizi hem güzel güzel 2. sınıfı tekrar etmemizi hem de 2'den 3'e hazırlık setini aldığımızda 1 GB internet hediyesi kazanmamızı sağlıyor.
Yaşasın.
Evet, çok güzel bir hediyesi var. Şimdi 2'den 3'e hazırlık setimizin içerisindeki kitapları tanıtmak istiyorum sana. Burada Tonguç evladım benim. Biliyorsun ki hem 2. sınıftan 3. sınıfa geçerken öğreneceğimiz konuların 3. sınıf açısından tekrarını sağlayan Türkçe, matematik, hayat bilgisinde 2'den 3'e hazırlık kitabımız var. Hem de 0'dan 3'e tüm dersler kitabımız var. Öncelikle setimizin içerisindeki 2'den 3'e hazırlık kitabını anlatmak istiyorum sana. Burada Tonguç evladım benim Türkçe dersinde 3. sınıfta göreceğimiz konuların 2. sınıf tekrarını yapıyoruz. Yani sözcükte anlam ya da metinde anlam ya da yazım noktalama, buna benzer görsel anlatım ve dijital içerikler. Bunların her birini güzel güzel 3. sınıfta da öğreneceğiz. 3. sınıfa geçerken 2. sınıf tekrarını da yapıyoruz. Aynı şekilde matematikte çarpma işlemi problemleri, kesirler, tartma, uzunluk ölçme ya da hayat bilgisinde grup çalışmalarımız, mevsim meyveleri ve sebzeleri, birçok konuyu güzel güzel tekrar ediyoruz. 2'den 3'e hazırlık kitabı gerçekten çok güzel bir kitap ve Türkiye'de eşi benzeri olmayan bir kitap. 2. sınıfın tekrarını yapıp 3. sınıfa mükemmel bir hazırlık yapıyoruz. Diğer kitabımız ise 0'dan 3'e tüm dersler kitabı. Bu kitap da hem 2'den 3'e hazırlık kampında hem de 3. sınıfın 1. ve 2. döneminde kullanabileceğimiz mükemmel bir kitap. Bu kitabın içerisinde de 3. sınıf konularını 0'dan 3'e geçecek şekliyle solda konu, sağda soru. Solda konu, sağda soru şekliyle küçük küçük lokmalar halinde böldük ve burada Türkçe, matematik, fen, hayat bilgisi, İngilizceyi her birini güzel güzel öğrenebileceğin mükemmel bir kitap hazırladık. Bunu hem 3. sınıfta başucu kitabını yapacaksın hem de 2'den 3 hazırlık kampında da ön hazırlık için çok güzel kullanabilirsin. Bak, solda konu, sağda soru. Solda konu, sağda soru. Solda konu, sağda soru yöntemiyle ve burada da öğrendiğin konuyla alakalı sorular var. Yani bu soruya takıldığında ister karekodu okutarak soruların çözümünü izleyebilirsin. İstersen de sol taraftaki konu anlatımından faydalanabilirsin. 2'den 3'e hazırlık kitabı ve 0'dan 3'e tüm dersler kitabını 2'den 3'e hazırlık setinde bulabilirsin. Bu sete sana en yakın Tonguç Kırtasiye'den, Tonguç mağazadan ulaşabilirsin. Tonguç Kırtasiye'lerde de bu kitaplar sizleri bekliyor arkadaşlar. Hadi bakalım, bu videoyu beğenilerinizi bekliyoruz arkadaşlar. Görüşmek üzere. 2'den 3'e hazırlık kampında 2'den 3'e hazırlık setiyle hep birlikte gelin. Hem yazımızı iyi değerlendirelim hem 1 GB internet hediyemizi unutmayalım. Hadi bakalım, görüşmek üzere.